Özellikle yaşı ilerleyen erkeklerin yaşamlarını idame ettirirken büyük zorluklar yaşamasına sebep olan prostat kanseri için erken teşhis oldukça önemli. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi üroloji uzmanı Profesör Doktor Ömer Levent Tuncay, prostat kanserinde erken teşhis için kullanılan prostat füzyon biyopsi yöntemini anlattı. Detaylar haberimizde.
Prostat kanseri dünyada ikinci, Avrupa ve Amerika'da ise en çok tanısı yapılan bir kanser türü. Erkeklerde en sık görülen prostat kanserinde doğru tanı koymanın tek yolu ise hastaya biyopsi yapmak. Özellikle agresif prostat kanserini atlamadan belirleyen prostat füzyon biyopsisi ülkemizde sayılı noktalarda yapılmakta. Normalde ultrason ile seçilemeyen prostat kanseri alanları bu sayede görünür hale geliyor. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Üroloji uzmanı Profesör Doktor Ömer Levent Tuncay konuya ilişkin açıklamalarda bulundu.
Prostat biyopsilerini daha önceleri elle yapıyorduk. E, e, daha sonra transrektal ultrason eşliğinde biyopsi almaya başladık. Teknoloji değiştikçe parmakla muayene ve kan değerlerinin ötesinde M R ile olan görüntüler önem kazanmaya başladı. Multiparametrik M R sayesinde prostatı daha iyi görüyor ve içindeki kanser şüpheli alanları daha iyi e, tarıyor olduk. Bu füzyon e, biyopsi yöntemi multiparametrik M R cihazımızın görüntüleriyle özel olarak e, dizayn edilmiş, bu konuda e, dizayn edilmiş software'lerin ultrason biyopsisiyle birleştirilmiş halidir. Yani M R'da e, kanser şüpheli alanları görüyoruz. E, hastaya yapacağımız ultrason muayenesi ve biyopsi sırasında o görüntüleri birleştiriyoruz, füzyon yapıyoruz. Ve o görüntüler eşliğinde M R'ın bize işaret ettiği noktalardan nokta atışı yaparak kanserli dokuyu bulabiliyoruz. Bu bize özellikle çok küçük olan kanserli dokuların e, bulunmasında yardımcı oluyor. Çünkü bazen normal standart biyopsilerde, bazen değil çoğunlukla o küçük kanser odaklarını göremeyebiliyoruz. M R görüntüsünü biliyor olsak da kognitif olarak kafamıza canlandırıp aldığımız biyopsilerde bile kaçırabiliyoruz. E, bu nedenle füzyon biyopsi tüm dünyada bu özel seçilmiş hastalar için geliştirildi. Aslında pahalı bir yöntem ama değiyor. Çünkü e, kanseri bulamadığınız hastanın tanı e, şeyi, e, tanı zamanı ilerledikçe hastanın aleyhine zaman işlemeye başlıyor. Bu mevcut yöntemlerle çözülemeyecek bir e, tanı e, aracı e, olduğunda füzyon biyopsiyle mümkün olacak e, düşüncesiyle Denizli Cerrahi Hastanesi bu teknolojiyi getirdik.
Profesör Doktor Tuncay erken tanıyla tedavi planlıyoruz dedi.
Hastalarımıza, seçilmiş hastalara, hepsini yapamıyoruz. Çok pahalı bir yöntem. Seçilmiş hastalara e, füzyonla e, biyopsi yapıyoruz. Tabii pahalı olmasını şöyle açıklayayım ben. E, maliyeti e, tekniğin kendisinde, bizle ilgili değil ve belki de e, Şu anda bu füzyon biyopsiyi Türkiye'de yapan sayılı merkezler arasında e, çok e, uygun e, olarak yapan bir merkeziz. Hastalarımızı özellikle tanı, e, tanısı gecikebilecek e, olan hastalarımızı füzyon biyopsi için değerlendirip e, biyopsimizi yapıyoruz. Amaç kısa sürede erken tanı alarak, erken tanıyla hastalarımıza tanı koyarak tedavilerini planlamak. Prostat kanseri korkulacak bir hastalık değildir. Yakalanması bazen zor oluyor ama bu tedavi e, tanı yöntemleriyle kolay olacağı için de hastalarımız e, tes, e, hiç tasalanmasınlar. Varsa kanseri bu füzyonla bulacağız ve tedavilerini planlayacağız, merak etmesinler.